Selamünaleyküm arkadaşlar. Aracımız Lada Samara. Geçen gün Otosansit'te frencide bunların balatalarını değiştirdik. Balataların içerisinde fren merkezi de değişti. Ben anlamam. Ben usta falan değilim. Ama öğreniyoruz yavaş yavaş. Arkadaşlar sağ olsun yanlış malzeme kullanmışlar. Olan bize oldu. Şimdi bakacağız, ne olduğunu göstereceğiz size. Evet dostlar. Biz geçen gün bu aracımızın arka balatalar bitikti. Frenler az tutuyordu. Balatalarını değiştirdi usta. İçinde fren merkezi var. Ufak küçük bir şey yayın arasında. Onu değiştirdi. Sağlı sollu arkaların ikisini de değiştirdi. Oradaki ustanın şu fren merkezine, şuraya hidroliğe koyduğu yağ bu arkadaşlar. DOT 4. Bu araçlarda ABS olmadığı için bu yağ ince kalıyor. DOT 3 koyması gerekiyormuş. Ben de fark etmedim. Yeni öğrendik. İşte başa gelince. DOT 3 koyulması gerekiyormuş. DOT 3 koymamış. DOT 4 koyuyor. Bu ne yapıyor? Aracımızda şöyle bir arıza veriyor. Şunun içinde o-ringler var. Nerede bu o-ringlerimiz bizim? Ha. Şöyle contalar var. Bu contalar yağ ince olduğundan bu aralardan geçiyor. Bu sefer frene bastığınızda frenin pedalı boşa kalıyor. Ta tabanda tutuyor. O da çok az tutuyor. Bunun için bu DOT 3 koyulması gerekiyor. ABS'siz araçlara bu koyulması gerekiyormuş. Bunu da bana kim söyledi? Tofaş'ta çalışan bir arkadaş var, Mehmet. O arkadaşımız söyledi. Sağ olsun. Yoksa biz şu parçayı da değiştirebilirsiniz. Bütün bu parça 2024 Şubat ayında takribi fiyatı 600 ile 800 arası. 1000 liraya kadar verenler de vardır. Biz bunu buradan şimdi birazdan sökeceğiz. Şuralardan sökeceğiz. Bunun tamirini gidereceğiz. Olursa olur, olmazsa bu parçayı yeni alacağız. İnşallah olur. Yalnız bilginiz olsun. Lada Samara'lara ABS yoksa DOT 3 bunu kullandı arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Evet, Mehmet ustamız söktü. Onu söktü. Şimdi bakacağız.
Şunu bir göstereyim usta, bir dakika müsaade et. Şu şekildeydi değil mi abi? Bunu bu şekilde arkadaşlar yukarı çektiniz mi geliyor. Evet. İçindeki hidrolik yağı da uygun bir yere boşaltırsanız daha iyi olur.
Bu şekil çekme.
Normalde bunun ne rekor anahtarlar var değil mi usta? Bizde rekor anahtarı olmadığı için onun anahtarları da sökebilirsiniz. Sökerken dikkat edin. Kafaları bozmayın. Yok değilse gidip ne alacaklar? Rekor anahtar alacaklar. 10 anahtar. Bir de şu kafayı sökeceğiz değil mi abi biz oradan? Şu anahtarı. Evet. Tamiratımız devam. Rekorları söktük. Kaç? 17 mi? Usta Tofaş'ta kaç yıl çalıştın sen?
23.
23. Fren bölümünde ne kadar çalıştın?
12.
Maşallah.
Tornavida vereyim mi? Hı? Tornavida. Bakalım içinden ne çıkacak? Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Az kapat şunu, söküp de geleyim ben gene de.
Tamam.
Pense.
Hemen hepsi burada. Karga burnu da var. Arkadaşlar, arabanızda böyle takımlar bulundurun. Şu içinde bir parça olabilir mi oradan tutan? Evet.
O ne çıkan? Yağ herhalde.
Hı hı.
Benim arabada yok yok abi. Hepsi var. <laughs> Makas bile var. Gresya galiba. Evet, civata yerlerine yerine denk gelmesi lazım.
Evet, ustamız verdi ayarı 52'den. Oradan yağ girecek içeriye. Bastırayım mı oradan? Bu benim önce Kangoo vardı ya. Onun blokta çatlak varmış abi. Bilemedik. Araba durmadan su eksiltiyor, su eksiltiyor. Otosans'taki tamirciye götürdüm. Dedi conta yanmış dedi. Tamam dedi, conta yanmış. Contayı değiştirdi. 1700 lira o zamanın parasıyla 2021 herhalde. O tarihte para aldı benden. Sonra araba tam Yalova yoluna çıktım. İstanbul yolunda Tofaş'ın oraya gelmeden araba bir daha hararet yaptı. Gittim dedim ya böyle böyle arıyorlar tarıyorlar bulamıyorlar abi arızayı. Sonra Murat var ya Kütahyalı. Ona götürdüm, dedim Murat şuna bir bak. Dedi bırak bana dedi, bakarız dedi. Bıraktık. Akşama telefon açtım. O zaman ben de küçük sanayide çalışıyorum. O da orada dükkan açtı. Dedi aga dedi Allah Celle Celaluhu. Bu ses semalarda göklere kadar çıkıyormuş arkadaşlar. Akabinde ne dedi biliyor musun? Senin dedi arabada blokta çatlak vardı içten dedi. Çatlak var dedi. Ondan da su eksiltiyor araban dedi. Buldu. Arkadaşlar bu Mehmet arkadaşımız da ya işi bilene götüreceksin arabayı, bilmeyene tırışka. Bize bir Renault vardı station. Araba sola döndüğü zaman arkadan buradan tak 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 sesler geliyor. Evin orada tamirci vardı. Götürdük tamirciye. Tamirci dedi ki abi dedi sizin de şanzımanda sorun var. Şanzıman sökülecek dedi.
Bu arkadaşımız o zaman yine Tofaş'ta çalışıyor. Bir gün onların evinin önünden geçerken aradım, dedim ya Mehmet böyle bir sıkıntımız var. Evde misin? Bakar mısın? Bakarız abi getir dedi. Bindi arabaya. <laughs> Gülmeyin. Bir tur attı geldi. Abi dedi senin dedi egzozun dedi, lastiği kopmuş dedi. Tak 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 yapan o dedi. <laughs> Tamirci bize şanzımanı söktürecekti. Evet. Doktoru bulursanız hasta olmak kolay. Doğru mu usta?
Evet.
Hatırlıyorsun değil mi o mevzuyu? Adam <laughs> gerçek söylüyor. Şanzıman inecek dedi sizin dedi. Şanzımandan geliyor ses dedi. Ya bir eğilip baksa altına. Hani biz de anlamıyoruz. Hani bir eğilip altına baksa egzozun lastiğinin koptuğunu görecek.
O da biliyor onun olmadığını da. İşine öyle geliyor.
Suyu var şurada. Biraz eksiltmiş şurada suyu. Ezandan sonra devam arkadaşlar.
İşte o oraya götürdüm, buraya götürdüm sayıyor.
Bir de arazi vitesine geçmiyor.
Geçmiyor. Geçmiyor da çıkartamıyor arazi vitesinde.
Ben çıkartamıyorum. Orada kalmış.
İşte orada şu kadar masraf yaptım, burada bu kadar masraf yaptım. Saydı saydı.
Adamın araba ne?
Suzuki.
Evet, 4 çeker.
4 çeker. İndim. Arka çekerlerin aksın mafsalları gevşemiş. Vidalar çıkık. <clears throat> Bunun şeyine kadar gelene kadar şanzıman indirttirmiş arabaya.
Oraya gelene kadar.
Tabii.
Yani adam arkaya baksa civataların gevşek olduğunu görecek.
Kitletme yapıyor belirli bir zaman sonra. Bu sefer arada çıkartmıyor.
Sallayınca kilitliyor yani.
İndim. Lifte bile kaldırmadım. İndim, sıktım arabayı.
Demek o arızadan şanzıman indirmiş ha. Vay anasını be. <laughs>
Dedim de Şaka takıldım zaten. Şanzımancıya dedim verdiğim paranın yarısını bana ver. <laughs> Usta işte orada iki vida sıktın da. İşin görüldü mü? Görüldü. Niye?
Şanzımancıya kaç para veriyorum? Bir 3 kuruş para veriyor mu?
Heh. Niye dedim şey yapıyorsun? Ondan sonra abi dedim niye zoruna gitti bu kadar para vermek? Onlara verirken iyiydi. Senin işin görüldü, arızan çözüldü. Anne. Dedim abi paran da senin olsun. Araba da senin olsun.
<laughs>
Bir daha dedim görüşmeyelim, hadi bas git. Diyeceğim öyle.
İşte dürüst çalışınca öyle oluyor abi. Dürüst çalışmadığımız şanzıman indiriyorlar sana. He? Değil mi? Anında.
Ama adamından mutlu oluyor.
Şimdi neyimiz kaldı abi? Durdurdum. Sulu temizlik. Yağ sökücü var, sıkabiliriz abi. Sıkırtalım bir.
Bunu yağ sökücü değil, net sıkarsan sık. Temizleyemezsin hidroliği.
Su.
Tek derdi sudur. Tek çaresi.
Su. Sadece su he? Evet. Duydunuz arkadaşlar. Hidroliğin temizliği suymuş. Verdi ayarı 52'den diyor usta diyor. Ondan sonra bıraktın ara tamirciliği herhalde.
Bırak. Kolum kırılınca bıraktım işte zaten de.
Evet, çalıştır dedi. Çalıştırdık. Usta çalıştır dedi. Ustanın sözünü dinleyeceksin. Yağları koyalım. Lıkır lıkır içsin. Pedal boşta. Stop lambası yanıyor. Söndü. Yandı.
Pompalayayım mı?
Pompala. Yavaş yavaş.
He, tamam.
Arabayı stop et abi.
Stop ettim abi.
Evet, bak bundan ben şüpheleniyorum. Bir basar mısın abi pedala? Bas abi. Bas.
Sertleşti.
Tamam, elinle bas.
He?
Ya da çalıştır arabayı. Pompala. Tamam. Burada.
Ne yapacağız? Şimdi tekerlerin havası mı alınacak?
Evet. Dört tekerden de hava alınacak bunu.
Ondan sonra tamam.
İnşallah.
İnşallah. Evet. 10 numara oldu.